Merhabalar, ben Doktor Hadi Nural. Bugün estetik burun cerrahisi hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. Biz ameliyatlarımızı kendi kliniğimiz olan Mediface Tıp Merkezi'nde yapmaktayız. Mediface Tıp Merkezi A grubu cerrahi tıp merkezidir. Kliniğimiz Antalya Lara bölgesinde olup havaalanı ve Kundu Turizm bölgesine on kilometre mesafededir. Mediface Tıp Merkezi özellikle kozmetik cerrahi ameliyatlarının yapılması için tasarlanıp buna göre inşa edilmiş bir kliniktir. Hasta bize geldiğinde öncelikle kayıt işlemleri yapılır ve doktor görüşme odasına alınır. Hastaya ilk önce tam olarak şikayetinin ne olduğunu soruyoruz ve şikayetinin tam olarak anlamaya çalışıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Çünkü burun hem bir estetik organ hem de bir nefes alma organı. Estetik burun ameliyatı sadece burun dıştan düzeltilmesi değildir. Yapılan çalışmalarda estetik burun ameliyatından sonra yüzde yirmi yirmi beş oranında hava yolunda daralma olmakta, hiç burun tıkanıklığı şikayeti olmayan bir hastada daha sonra burun tıkanıklığı şikayeti gelişebilmektedir. Bu nedenle mutlaka ve mutlaka burun iç muayenesini yapmaktayız. Endoskopik olarak tam bir kulak burun boğaz muayenesinde burunun yanında kulak ve boğaz muayenelerini de yapıyoruz. Çünkü sıklıkla burun tıkanıklığı şikayeti olan kişilerde kulaklarda tıkanıklık, basınç hissi, ileri vakalarda kulak zarlarında çökme, ağız solunumuna bağlı olarak kronik faranjit şikayetleri, diş etlerinde çekilme, seste değişiklik ve kronik larenjit şikayetleri olabilmektedir. Bir kulak burun boğaz hekiminin estetik burun ameliyatı yapmasındaki en büyük avantajlarından birisi de tüm bu şikayetlerin değerlendirilmesi ve estetik burun ameliyatı yanında burun iç eğriliği ameliyatı, gerekirse kulakla ilgili ameliyatlar, burun etinin küçültülmesi, sinüzit, horlayan kişilerde küçük dilin küçültülmesi, bademciklerin küçültülmesi, yumuşak damar radyo frekans uygulaması gibi birçok ameliyat aynı anda yapılabilmektedir. Burun iç muayenesi ve kulak burun boğaz olarak hasta değerlendirildikten sonra hastamıza altı değişik pozisyonda yüz ve burun fotoğrafı çekmekteyiz. Bu bizim için ve hasta için çok önemli. Çünkü aynı ortak dili konuşmak için fotoğraf üzerinden, yani objektif bir obje üzerinden konuşmakta fayda var. Fotoğraflarımızı önden, alttan, sağ çapraz, sol çapraz ve tam yan olarak çekmekteyiz. Daha sonra bunları bir kompütere yüklüyoruz ve olası değişiklikleri kompütür üzerinden hastaya gösteriyoruz.
Bu fotoğraflar tabii ki yapılacak olan fotoğraflar yüzde yüz daha sonraki olacak olan burun şeklini göstermez. Ancak burnun nerelerinde değişiklik olacak yüzde yetmiş seksen oranında hastaya bir fikir verebilmektedir. Esasında tam olarak hastanın ne kadar burun ucunun kalkacağı, ne kadar kavis olacağı gibi konular çok sübjektiftir. Hasta bunu tam olarak anlatabilmektedir veyahut da anlatamamaktadır. İkimiz aynı dili konuşmak için bunları mutlaka ve mutlaka fotoğraflar üzerinde rutin olarak konuşmaktayız. Estetik burun ameliyatının yanında aynı zamanda biraz önce de bahsettiğim gibi burun eğriliği ameliyatı, sinüzit ameliyatı, burun etlerinin küçültülmesi, kulak zarıyla ilgili işlemler ve gerekirse horlayan hastalarda damak dille ilgili veyahut da bademcikle ilgili ameliyatlar yapılabilmektedir. Bunlarla ilgili hastalara da geniş olarak bir bilgi verilmektedir ve daha sonra hastanın ameliyat öncesi kan tetkikleri ve tomografik olarak sinüslerin incelenmesi yapılmaktadır. Bazen hiç göremediğimiz şeyleri bilgisayarlı tomografide görebilmekteyiz. Mesela sinüs kistleri veyahut da konka bullosa dediğimiz orta burun etinin büyük olması veyahut da hiç göremediğimiz sinüslerde iltihabi durumları tomografi sayesinde bulabilmekteyiz. Eğer ki hasta bu şikayetler veyahut da bu hastalıklar var ise estetik burun ameliyatının yanında aynı seansta bir avantaj olarak birkaç ameliyatı da beraberinde olabilmektedir. Estetik burun ameliyatı genellikle ve genellikle genel anestezi altında olmaktadır. Lokal anestezi veyahut da sedasyon altında da yapabilmekteyiz. Ancak biz genel anesteziyi tercih etmekteyiz. Çünkü hastanın tansiyon, nabız ve hava yolu daha emniyetli olmaktadır. Hastalarda genel anestezi korkusu genelde olmakta ama bu çok yersiz bir ameliyat, yersiz bir korkudur. Çünkü yapılan çalışmalarda genel anestezinin riski çok çok ama çok düşük. Belki de trafikte araba sürmekten bile düşüktür. Estetik burun ameliyatı ortalama olarak bir buçuk saat sürmektedir. Ameliyattan sonra bir gece hastayı kliniğimizde misafir etmekteyiz. Bu çok önemli çünkü sadece ameliyat değil, ameliyattan sonra tansiyon, nabız kontrolü, gerekli buz uygulamasının yapılması, hasta pozisyonu, ameliyat sonrası şişlik, e, morarma ve daha çabuk toparlanmayı etkileyebilmektedir. Bazı hastalarımız genellikle altı yedi saatten sonra gitmeyi tercih etmektedir, etmektedir. Ancak biz onları bu şekilde bilgilendirdikten sonra kararı onlara bırakmaktayız. yüzde doksan doksan beş hastalarımız klinikte kalmaktadır. Ameliyattan sonra Hastanın burun tamponlarını ikinci gün almaktayız ve daha sonra hasta eve gitmektedir. Altıncı, yedinci gün hasta tekrar gelmekte. Burun alçısı ve burun ucundaki dikişleri almaktayız. Genellikle burun ucunda büyüklük olan, burun ucu düşük olan kişilerde veyahut da burun ucuna herhangi bir işlem yapılacak kişilerde açık teknik dediğimiz burun ucunun kesilerek yapılan ameliyat yöntemini tercih etmekteyiz. Kapalı yöntemde burun ön kısmı kesilmeden sadece burun iç deliklerinden yapılmaktadır. Ancak bizim e, Türk milletinde genellikle burun ucu problemi olduğu için açık teknik daha sıklıkla kullanılmaktadır. Eğer ki burun ucunda bir şey yapılacaksa biz de açık tekniği tercih etmekteyiz. Ameliyattan sonra altıncı gün veyahut da yedinci gün burun alçı ve dikişler alınır. Tekrar burun sırtına ufak bir e, hipafix dediğimiz bant yapıştırmaktayız. üç gün sonra da bunlar hasta tarafından alınmaktadır. Genellikle hastalarımız onuncu gün normal işlerine dönebilmektedir. Ama eğer ki hastada bir ofis işi var ise veyahut da ofiste bilgisayar işi var ise üçüncü, dördüncü günden itibaren bütün e, ofis işlerini yapabilmektedir. Hastalarımızda gözlük kullanma işi ortalama olarak birinci aydan sonra, hafif egzersizler üç dört haftadan sonra, ağır egzersizler ve e, burun ucuyla ilgili buruna değmeler, oynatmalar ancak ikinci aydan sonra olabilmektedir. Ameliyattan sonra hastanın uygulayacağı bütün işlemler onlara yazılı olarak verilmekte ve önceden bilgilendirilmektedir. Biraz önce belirttiğim gibi biz ameliyatlarımızı genel anestezi altında kendi kliniğimizde yapmaktayız. Genel anestezinin olmasının çok büyük bir avantajı yine tansiyon ve nabızın kontrol altında olunması, steril şartlarda ameliyatın yapılması ve çok iyi bir ekibin olması çok önemlidir. Bunlar başarıyı etkileyen çok önemli faktörlerdir. Ortalama biraz önce söylediğim gibi ameliyat bir buçuk saat sürmekte. Ameliyattan sonra bütün hastanın tansiyon, nabız, ağrı kontrolü, tansiyon işlemleri takip edilmektedir. Hastalarda en büyük korkulardan birisi de ameliyattan sonra ağrı şikayetidir ki genellikle hastaların beklentisinin yüzde yetmiş seksenini kadar daha az ağrı olmaktadır. Bazı hastalar ikinci günden sonra ağrı şikayeti hiç hissetmemekte, verdiğimiz ağrı kesici ilaçları kullanmamaktadır.
Biz genellikle ilk iki gün rutin olarak anti ödem tedavisinden dolayı ağrı kesiciyi vermekteyiz ve şişliğe de faydası olmaktadır. Hasta ameliyattan sonra yukarıda tek kişilik özel odaya alınmakta. Burada da gördüğünüz gibi genellikle şişlik ve morarma beklenenin çok çok altında olmaktadır. Bir gece boyunca hasta takip edilmekte, buz uygulaması gösterilmekte ve bütün gerekli takipler yapılmakta. Hastayla ilgili bütün düzenlemeler hastaya anlatılmaktadır. Hastaların tabii ki en fazla korktuğu konulardan birisi de burun tamponunun uygulanması ve burun tamponu alınırken burunda veyahut da genel olarak çok şiddetli ağrı olacağı şeklinde bir yanlış kanıdır. Burun tamponları artık eskisi gibi uzun uzun sargı bezler değil, silikon, doyle tipi tamponlar kullanmaktayız. Bu oldukça flexible olup hastaya çıkarırken herhangi bir ağrı hissettirmemekte ve çok kısa bir sürede bir iki saniye içerisinde bu tamponları çıkarmaktayız. Şu anda gördüğünüz gibi burun tamponları içi delikli, yani burun tamponu hastanın burnundayken de rahat bir şekilde delikli olduğu için hasta nefes alabilmektedir. Şu anda da altıncı gün ve yedinci gündeki bir hastanın e, alçılı halini görmekteyiz. Burun alçısı tüm yüzü kaplayacak şekilde değildir. Oldukça az morluk ve şişlik e, olmaktadır. Şu anda da alçının alınmış halini görmekteyiz. Alçıyı aldıktan sonra tekrar ince bir bant yapıştırmaktayız ve hasta da üç gün sonra onu almaktadır. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.